Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video daha çekiyoruz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bölümün adı Aile. Yani aileyle bir gün gibi bir şey. Aileyle hafta sonu işte. Yani iki orta kardeş, yani aynı yaşta kardeş, bir küçük kardeş, bir de zaten biliyorsunuz anne baba olacak. Yani böyle bir gün hafta sonu, aileyle hafta sonu bölümün adı. Onu birleştirdim şimdi. Neyse, iyi seyirler dilerim. Hadi videoya geçelim. Hadi gelin. Beklesene anne, geliyoruz işte. Ya bekleyin beni. Ay düştüm ben, bir dakika. Duydum. Tabii ben tam gözükmüyorum ama şuradayım. Bekleyin ben şurada durayım. Yine çok fark etmedi. Neyse hadi girelim eve. Biz havuza mı girsek? Olabilir. Ben kendi evime gireceğim. Bu ya bir hayvan kulübesi gibi ama aslında benim yerim bu yaşı. Bekleyin şöyle. Şuradan giyeyim ben. Bakın buradan giyiyorum diye. Bugün benim arkadaşım gelecek değil mi? Evet. Hadi gel biz havuza girelim. Emin misin? Ya da kaykaya mı binsek kardeşim? Olur, kaykay daha eğlenceli. Sonra havuza da gireriz. Olur. Bekle, kaykayı alacağım. Hadi gel. Sen mi süreceksin? Ben sürebilirim eğer sen bir şey demeyeceksen. Sür sür, iyi olur. Biz geliyoruz birazdan. <sighs> Bu arada içerisini de göstereyim. Bekleyin bir saniye. Şöyle içerisi. Şu merdivene bakmayın, o bir yere gitmiyor da. Öyle. Tabletini sabitledim. Tamam. Biz buradayız bu arada, geziyoruz. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Anne, arkadaşımız ne zaman gelecek? Gelir birazdan.
Tamam. Hadi gelin çocuklar. Geldim. Sen çocuk musun? Hayır. <sighs> Değilim. Neyse. Ben bir babayım. Bu arada karıştırmayın, ben anneyim. Ben de babayım. Çocuklar geldim. Aa, geldiler. Bekleyin. Geliyoruz. Aa, geldik. Aa, merhaba. Hadi atla, seni de gez diyelim. Gel. Yuhu. Benim arkadaşım nerede? Buradayım, evin içinde. Ha, oradamışım, bekle geliyorum. <laughs> Giremiyorum. Gel gel, buradayım bak. Evet buradasın, gel oynayalım. Ding dong. Ben babayım, tekrar söylüyorum. Ben de anneyim. Karıştırmayın diye. Yani aslında karıştırmazsınız da yani ne olur ne olmaz diye. Boş ver. Hayatım kapıya bakar mısın? Bakarım. Aa, hoş geldiniz. Gelin, kapımız açılmıyor, kusura bakmayın. Siz direkt girince açılıyor. Tamam. Hakikaten öyle. Bekleyin ya. Bize oturacak yer kalmamış. Ha, gelin gelin buyurun. Pardon. <laughs> Ha, tamam. Teşekkürler. Bir şey değil canım. Ben de yanıma. Gel gel, sen de yanıma otur. <laughs> Ama böyle de hiç olmadı ya. Neyse ben dururum ayakta. Bizim eski bir koltuğumuz yok muydu? Bekle ben onu bulmaya çalışayım. Ah, dışarıda bodrum var, oradan bulmaya çalışırım. İçeriği tekrar göstereyim. Ben bodrumdan bulmaya çalışayım o koltuğu. Tamam. Ah.
Bu arada kaydı durdurmadım. Buldum. Geliyorum. Buldum o koltuğu. Buldum o koltuğu şu. Heh, güzel. Bunu şöyle yerleştirdim. Hadi. Girdik. İsterseniz siz aynı anda oturun, ben şuna geçeyim. Olur valla. Aynı anda izlemiş gibi oluruz maçı. Tamam, ben oturmayacağım. Ben ne yapsam? Ya da ben de oturayım şöyle. Ay, bu da çocukların koltuğu ama. Neyse, ben şu kenarda işlerimi yapayım. Orayı mutfak olarak düşünün, bir şey yok da. Şöyle içeriz. Orayı sürekli gösterip durmam gerekiyor. Ay, biz oynuyoruz. Dıdıt dıt dıt dıt. Havuza girelim mi? Bir saniye şurada konuşturayım. Havuza girmek isteyen var mı? Ben istiyorum. Ben havuz, yani sudan korkuyorum. Hem sen de korkunu yenmiş olursun. Aslında bir deneyebiliriz. Hadi gelin. Bekle. Ben bu şeyi park edeyim. Tamam. Bir şöyle kenara geçelim de bize çarpmasın. Ben gidiyorum, park edeceğim bunu. Ah. Park ettim. Ben girdim bile, hadi gelin. Tamam. Ay. Ay. Çok kötü. Korktum. Korkma korkma. Hem niye atladın ki direkt? Ne bileyim. Orada duygu şeyini... Ben hakikaten konuşamıyorum arkadaşlar. Orada duygu şeyini yapamadım yani, korkma hissini. <laughs> Kusura bakmayın. Unuttum. Bak önce böyle patini sok. Sonra yavaş yavaş gir içine. Ay ben de düşüp duruyorum bu havuzda niyeyse. İlk bölümde de düşüyordum ben. <laughs> Tamam, yavaş yavaş hop. Girdim. O kadar da kötü değil. Evet, hem ayaklarına giriyor yani patilerine. Evet. Çok da kötü değilmiş. Bu yüzme bilmiyormuş.
<laughs> Sağ ol. Ölüyordum. Dur dur şöyle ha. Ay. Neyse, iyi misin? İyiyim iyiyim. Neyse, bence bu böyle olmayacak. Biraz daha yine deneriz. Zaten 2 gün bizde kalmayacak mısınız? Kalacağız. <laughs> Hadi gel. Islattım. Islatalım azıcık da yerleri, bir şey olmaz. Islandık ya şimdi durduk yere. Kim o? Benim. Kimsin? Pamuk Şeker ablam. Tamam, açtım. Ben sığamıyorum. Ne yapıyorsunuz? İyi, bir şeyler oynuyorduk. Tamam, hadi kapatın kapıyı. <laughs> Buraya da arı koymuşlar. Sticker değil mi o? Aynen. Eve mi girsek? Bilmem, olabilir. Ben yerde kurulanmaya çalışıyorum şu an. Bir saniye. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet, minişleri bir kuruladım geldim. Hadi gelin içeri girelim. Ha? Hadi gel Limon. Geliyorum. Kendi evime en son giriyorum ya. Düştük. <laughs> Bir saniye. Ben oturdum. Çocuklar. Ben camdan bakacağım. Ben de öbür camdan bakacağım. İçerisi şöyle. Bu cama bakıyor. Bu da diğer cama bakıyor. Burada camlar var bu arada gerçekten. Şöyle ben yaptım. Bant var orada. Neyse, kamera bu arada hiç netlemiyor. Tamam. <laughs> Böyle dışarıda kimse olmayınca güzel olmuyor, farkında mısın? Sen nasıl görüyorsun? Görürüm ben. Öf, ben sıkıldım. Ben dışarı çıkıyorum. Öf, hakikaten. Ne kadar sıkıcı. Beklesene, ben de geliyorum. Çocuklar, beni de bekleyin. Cupcake yiyorum. Tamam, biz kapının önünde bekliyoruz. Ev sıcak. Yani çok sıcak ev işte. Klimayı çalıştırırız. Öf, gerek yok, bekliyoruz işte. Tamam.
Ay düştü. Tabii siz içeriği şu an göremiyorsunuz ama. Tamam. Geriye kalanını sonra yerim, kocamanmış. Geldim. Hadi yine şey sürelim. Olur. Kim sürecek? Bilmem ki. Sen sürmek ister misin? Yani hiç sürmedim daha önce. Bence başarabilirsin. Peki ama düşersem, yani size düşürürsem bana kızmayın. Ben söyledim. Tamam canım, zaten olur öyle şeyler. Hadi gel binelim. Tamam. Şimdi bin en öne. Şuraya herhalde en ön. Aynen. Ben arkama. Ben de en sona. Hadi. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam. Ben düştüm bir saniye. Yanlışlıkla oldu. Eve bununla gireyim mi? Gir! Ya hak! Şaka şaka girmeyiz. Annemler acayip kızar çünkü. Çok güzel sürüyorsun. Bak. <laughs> Harbiden güzel sürdüm. Neyse ben yoruldum. Biraz da siz sürmek ister misiniz? Şöyle sağa çektim. Ben sürerim yorulduysan. Tamam. Heh. Öf, bu da çok sıkıcı ya. Bahçe de küçük ya. Evet aslında. Tamam durun park edeyim. Gelin başka bir şeyler yapalım. Tamam. Bekleyin ben de geliyorum. Ne yapalım ki? Bilmem. Gelin azıcık da içeride oturalım. Tamam. Yuhu. Yuhu. Çocuklar akşam oluyor. Hadi artık yatalım. Peki. Hadi. Tamam. Ben şuraya yatarım. Ben buraya yatayım. Ben de buraya. Hadi kardeşlerinizi çağırın. Tamam. Gel biz gidelim. Tamam ben yatayım o zaman. Hı? Ne oldu? Akşam oldu. Hadi yatacağız. Tamam. Çıktık. Kapatalım kapıyı da. Hadi gelin gezelim içeri.
Bekleyin beni de. Hadi yatalım yatalım. Çocuklar oraya yatsın. Minikler oraya. Tamam, biz buraya yattık. Yam. Bekle. Nasıl yattıklarını göstereyim mi? Şurada bu iki çift. Burada çocuklar. Burada bu iki çift. Burada da minikler. Tamam. Evet. <laughs> Bitirişi benim yapmam gerekiyor. Uyuyamam. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben birazdan uyumaya geleceğim. Merak etmeyin. Tamam. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Oha, 15 dakika yapacaktım videoyu. 16 dakika olmuş. Neyse. <laughs> Çok uzatmayacağım çünkü 17 dakika olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olup yorumlar atmayı unutmayın. Ama muhtemelen yorum atamazsınız çünkü <laughs> yani YouTube yorumları kapatıyor. Ben yapmıyorum, yemin ederim ben yapmıyorum. YouTube yorumları kapatıyor. Yani inşallah kapatmazsa atarsınız yorumlar. Neyse, çok uzattım, 17 dakika oldu arkadaşlar. Kapatalım artık. Hoşçakalın, bay bay. Sizi seviyorum. Bye.